Merhaba değerli dostlar. Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bugün yine yazlık bir iple karşınızdayım. Kar topu Lotus Lüküs 100 gram 340 metre şöyle simli bir ip. İpimin renk numarası K110 141 K141 numara ipimin renk numarası hanımlar. 4 numara tığ kullanacağım. 1.60 milim şahane bir model anlatacağım. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz veya yeni başlayan arkadaşlarımız için iplerin üzerine önerilen numaralar var. Oradan takip ederek numaranızı bulabilirsiniz hanımlar. Yazlık bir model anlatacağım. Gerçekten çok kolay, çok da şık, zarif bir model. Çok yerde çok amaçlı bir örgü modeli hanımlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Şöyle 1 2 3 3 ve katlarından oluşuyor modelimiz. 1 2 3. Zaten zincir üzeri olduğu için fazla fazla çekelim. Fazla kalanı sonra kesebiliriz hanımlar. 1 2 3 1 2 3 o şekilde ben bir miktar zincir öreceğim. Bu şekilde ben zincirlerimi örerken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Şöyle bu kadar benim için yeterli. Son zincirimi tuttum. 1 2 3 4 zincir ipimi doladım. Son tuttuğum zincirime batıyorum. Trabzan ipimi doladım. Aynı yere battım. 2 aynı yere battım. Şöyle 3 tane trabzan. Aynı zincirin içine ipimi doluyorum. 1 2 atlıyorum. 3. Zincirime batıyorum. 1 2 3 3 tane trabzan ipimi doladım. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. 1 2 3 tane trabzan. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden 1 2 zincirimi atlıyorum. 3. zincirime batıyorum. 1 2 3 3 tane trabzan, ipimi doladım. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. 1 2 3 trabzan. İpimi doladım. 1 2 atlıyorum. Üçüncü zincirime batıyorum. Yine aynı şekilde 1 2 3 3 tane trabzan. İpimi doladım. 1 2 3. zincirime batıyorum. 1 2 3 3 trabzan, hiç zincir çekmeden 1 2 3. zincirime batıyorum. 1 2 3 trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 3. zincirime batıyorum. Şöyle bir tane kenar trabzan yapıyoruz. Burada da zincirimiz vardı zaten. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüyorum. 1 2 kere doluyorum. Bakın 1 2 3. Şöyle trabzanlarımızın birinci trabzan değil ikinci trabzan, ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle 2 2 2 kapattım. 1 2 3 zincir, 1 2 kere doluyorum. Bakın 1 birinci değil ikinci trabzanın tepesine battım. 2 2 2 kapatıyorum. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Buradan da zaten saysak 1 2 3.'ye denk geliyor hanımlar. 1 2 3 zincir, 1 2 kere doluyorum. 1 2 3. trabzanın tepesine. Şu trabzandan sonra saysak üçüncüye şöyle her modelimiz ayrı olduğu için diğer modele 1 ikinciye denk gelmiş oluyor. 1 2 3 zincir, 2 kere doluyorum. Bakın diğer modelin hemen birinci değil ikinci trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. İkinci trabzanı.
1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Bir ikinciye şöyle battım, trabzan. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Hemen bakın buradan sayarsak bu trabzandan sonra 1 2 3.'ye denk geliyor. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 3. trabzanımın tepesine batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. Gerçekten çok kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model. Çok da zarif bir model, tam yazlık bir model. 3 zincir, 2 kere doladım. 3. trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doluyorum. 3. trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 1 2 3. trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 3. trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doluyorum. 3. trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doluyorum. 1 2 3. trabzanın tepesine. Burada bir zincir çektim, 2 kere doladım. Buradaki kenardaki zincire batıyorum şöyle. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. 4 zincir, ipimi doladım. Bakın hanımlar, şu trabzan değil, ikinci trabzan. Birinci trabzana değil, zaten zincirimiz orada. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir ipimi doladım, aynı yere battım. 2 aynı yere battım. Şöyle 3 tane trabzan. İpimi doluyorum diğer trabzanın tepesine. 1 2 3 trabzan. İpimi doladım. Diğer trabzanın tepesine geçiyorum. Hiç zincir çekmeden. Birinci sırada yaptığımız uygulamanın aynısını burada uyguluyoruz. 1 2 3.
Diğer trabzana geçtim. 1 2 3 İpimi doluyorum diğer trabzanın tepesine. 1 2 3. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi doladım. Şu trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 İpimi doladım. Buradaki birinci değil ikinci zincire batıyorum. Şöyle trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. 1 2 kere doluyorum. Bakın şuradan sayarsak 1 2 3. Şu kenar trabzanı saymadan 1 ikinci trabzanın tepesine batıyorum, tam orta kısmına. Şöyle trabzan. 1 2 3 zincir, 2 kere doluyorum. Birinci değil ikinci trabzanın tepesine. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 1 ikinci. Şöyle üçlü üçlü trabzan yaptık ya, o trabzanların şöyle ikincisine. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 1 ikinciye. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Birinci değil ikinci trabzanın tepesine. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar devam edeceğiz hanımlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 3 zincirimi çektim. 1 2 kere doluyorum. 1 ikinci trabzanın tepesine battım. Aynı şekilde trabzanım. Bir zincir çekiyorum. 2 kere doladım. Birinci zincire değil, şöyle ikinci zincirime batıyorum. Şöyle bir kenar trabzanı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, bir kere doluyorum. Bakın şuradaki trabzan değil ikinci trabzana. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. 1 aynı yere tekrar battım. 2 aynı yere battım. Şöyle 3 tane trabzan, ipimi doladım. Diğer trabzanın tepesine. 1 2 3 tane trabzan ipimi doladım. Diğer trabzanın tepesine 1. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Gerçekten çok zarif, çok güzel bir model. 3 trabzan. Diğer trabzanın tepesine geçiyorum. 1 2 3 trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben biraz daha modelimi ilerlettim. Bir iki model daha yapayım. Tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi çok güzel yazlık bir model. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Şöyle mayo üzerine elbise yapabilirsiniz. Gerçekten hem çok çabuk ilerleyebilen bir model hem de çok zarif bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.